Evet değerli can dostlar, Kuvayi Milliye ruhuyla yirmi yedi Ocak iki gece bir gündüz üçüncü av günümüzdeyiz. Kış sazan avı kapsamında. Keyfimiz yerinde arkadaşlar. Çok güzel bir iki gece geçirdik. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet A B D'ye karşı alandayız. Ee, iki gece üçüncü günümüze girdik arkadaşlar. Ee, keyifli, neşeli, eğlenceli, e, güzel bir üçüncü güne girişteyiz. Alandayız, sahadayız. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet A B D'ye karşı arkadaşlar. Ee, milli düzenimiz an itibariyle yerinde, oltalarımız suda. Kutsal Türk Devleti'nin şanlı bayrağı en üstte, tarihte kurulmuş olan on altı Türk Devleti'nin bayrakları da flamamızda yer almaktadır. Tüm Türk düşmanlarına karşı alandayız, sahadayız. Eksi gece eksi sekiz on derecelerde e, mücadele etmek bizim işimiz. Evet, milli karabaşımız Gökbörü, yavruları, annesi e, keyifteler arkadaşlar. E, arkadaşımız Gökbörü Karabaş. Karabaş gel oğlum. Evet, Karabaş bizi sabaha kadar bekledi. Ne, ne yaptı kuzum? Hı? Aslanım. Dur. Yayın yapıyoruz. Dur. Bir dakika lan. Şımarmaya gerek yok. Evet arkadaşlar. Alandayız. Ee, an itibariyle son günümdür. Dur oğlum dur dur. Dur, dur lan. Şşt, dur oğlum, şımarmaya gerek yok. Lan. Daha çatışma yaşanacak oğlum Amerikalılarla. Şşt. Evet. Ara. Evet arkadaşlar. Ha, keyfe mi geldin? Dur oğlum dur dur. Bir yayın yapalım. Senden muhabbete gireceğiz. Evet arkadaşlar, alandayız. Keyfimiz yerinde. Kış sazan avı kapsamında nasibimizde şimdilik bir tane varmış. Evet, Gökbörü Kaybeyi barikat sistemimiz an itibariyle devrede arkadaşlar. Evet, odun stoğumuzu yarıya indirdik. Lakin olası bir harp durumunda milli ekstradan çevreden milli stok muhabbetim vardı. Ee, bunlara pek gerek kalmadı. Hani misafirlerin gelme durumunda ekstra fanlama muhabbeti, milli alev, ona gerek kalmadı arkadaşlar.
Evet, alandayız, sahadayız. Gökboru Karabaşımız eksi sekiz derecelerde bizi yalnız bırakmadı. Ne diyoruz? Sadece ölüler görür diyoruz arkadaşlar. Evet, son sloganımız eşliğinde üçüncü av gününde kapanışta yaşasın bağımsız kutsal Türk devleti, ümitlerin bittiği yerde Türk'ün kudreti başlar. Kaybey otağımız, milli sistemlerimiz an itibariyle devrede. Evet arkadaşlar, ee, güzel bir uyku çektim. E, tabii dün e, milli iki bin beş yüz yıllık milli Türk güveci e, ni bir, bir kez daha yapmıştım arkadaşlar. E, güveci biraz fazla yaptım. Dedim ki sabah kahvaltımızda en azından bir şeylerimiz olsun. Of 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 of. Arkadaşlar, an itibariyle milli Türk güvecimizi gece bir bölümünü götürdük. Şu an kahvaltı safhasındayım. Tüm gönüldaşlarımızın günü güzel olsun. Evet, dumanı üstünde. Evet arkadaşlar, çamaşır makinesinden geliştirdiğimiz milli sistemlerimiz ısınma ve güveç ısıtma konusunda devrede. Evet, Kuvayi Milliye ruhuyla Zalim Kartal eşliğinde odun stoğumuzu bitirdik. Evet arkadaşlar, çok güzel bir Türk dağcılık, kampçılık kültürü kapsamında milli enerjiyi depoladım arkadaşlar. Keyfim yerinde. Çok güzel bir iki gece, üçüncü gün oldu. Üçüncü av günündeyiz. Karabaş dur oğlum, balığımızı bir gösterelim. Böyle. Ne demek? Evet arkadaşlar. Asıl olan Kuvayi Milliye ruhuyla bu cennet vatanda e, yazı da kışı da yaşayabilmektir arkadaşlar. Evet, milli süngülerimiz, milli predatörler devrede. Evet. Cancağızımız ne halde bir bakalım arkadaşlar. Gel oğlum, gel gel gel. Gel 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 gel. Gel aslanım gel. Gel gel gel. Evet arkadaşlar. Kuvayi Milliye ruhuyla. Evet arkadaşlar. Keyfimizi yerine getiren balığımız. Çok şükür elhamdülillah. Kampımızı yaptık. Keyfimiz de yerinde. Yememiz, aşımız, her şeyimiz tam kapasite. Evet, bu da Aksaray'a gitmek için sabırsızlanıyor. <laughs> Gökboru katil mayını altmış sekiz ataktan kaçamayan milli direnişçimiz. Evet.
Ait olduğu şimdilik sulara gönderelim. Evet arkadaşlar, Gülşehir Kızılırmak semalarından Kış Sazan Avı kapsamında Mart on beşe doğru giden bu kutlu yolda tüm gönüldaşlarımıza en derin saygı ve hürmetlerimizi arz ederiz. Yaşasın kutsal Türk Devleti diyerek, evet, Karabaş, ne yaptın oğlum? <laughs> Hepsi keyifli arkadaşlar. Çok güzel bir av oldu. Üçüncü gündeyim. Tabii arkadaşlar e, akşama kadar, e, hava karanlığına kadar alanda duracağım. Nasibimize Ergenekon iki ve üçte gele gelirse e, ne ala deriz. Evet Karabaş, tüm Türkiye seni izliyor. Ne yaptın lan? Vay pezevenk vay. Eksi ona direnen anti-Amerikancı bir köpeğimizdir. Lan kuzum. Hmm. Eh. Ne oldu oğlum? Evet arkadaşlar, işte sadık bir milli dostumuz. Tamam oğlum, tamam. Evet arkadaşlar, Karabaş biraz oyunu seviyor. <laughs> Evet arkadaşlar, Kuvayi Milliye ruhuyla bak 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 bir hareket çek lan. <laughs> Evet arkadaşlar, keyfimiz yerinde. Kampımızı güzel bir şekilde bitirdik. Ee, yemeğimizin de altını e, yakmadan güzel bir kahvaltı. Ondan sonra akşama kadar, akşam sürecine kadar alandayım. Milli barikat sistemimiz güzel bir şekilde yenileniyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, milli sistem devrede, herhangi bir sıkıntımız yok. Altı boğum iple alanda. Evet, güvecimizin son ısınma hareketine bakalım. Oo. Evet arkadaşlar, bu kahvaltı gitmez mi? Evet. Emperyalizme karşı iki bin beş yüz yıllık milli Türk güvecimiz devrede. Kahvaltımızı yapacağız. Avımızı an itibariyle sonlandırıyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Yaşasın kutsal Türk Devleti diyerek en derin saygı ve hürmetlerimizi arz ederiz. Evet, Türk'ün sancağı eşliğinde videomu kapatıyorum arkadaşlar. Ne yaptınız? Ya videoyu kapatmıştık arkadaşlar da. İstisnalar kaideyi bozmaz. He? Kuzularım. Kimse yoksa Fatih Mutlu var. Alın bakalım. Al.
Bu milli ruhuyla. Evet arkadaşlar, doğada kalan hayvanlarımızı besleyeceğiz. Allah arkada kalan. Alın aslanım bak. Evet arkadaşlar, annesi ve gök Karabaş'ın annesi ve yavruları geldi. Yapacak bir şey yok. O yüzden Kuvayi Milliye ruhuyla milli destek. Bu da videomuzun kapanışı olsun. Ne gördünüz la kuzularım? Alın bakayım. Aslanlarım benim. Evet arkadaşlar. Herkes nasibini yer derler. Tamam, kalmadı. Poz verin bakalım tüm Türkiye'ye. <laughs> Hadi bir bozkurt yap da görelim hadi. Evet arkadaşlar, en derin saygı ve hürmetler. Dünden beridir zaten besliyordum. Yavruları doyurmuştum. Kapanış videosuna da nasip oldu. Evet. En derin saygı ve hürmetlerimizle yaşasın kutsal Türk Devleti diyoruz.